Sevgili dostlar merhaba, ben Mümin Ali. Bugün sizlerle bu videomuzda Balkanlardaki Türk Edebiyatı'nda önemli olan süreli yayınlardan bahsedeceğim. Fakat bu süreli yayınlar içerisinde sadece ben 5 tane dergiyi şu an için gündemime alacağım ve bu dergiler üzerinden sizlere kısa bilgiler ve dergileri tanıtmaya çalışacağım. İlk önce Batı Trakya, Yunanistan'da Batı Trakya'da yayınlanan, Gümülcine'deki yayınlanan Fiyaka dergisinden bahsetmek istiyorum. Fiyaka dergisi isminden de anlaşılacağı gibi gerçekten fiyakalı bir dergi. 33. sayısıyla okurunun karşısına çıkmış olan bir dergi ve yayın hayatını bugün devam ettirmektedir. Kuşlar da kaderle uçar sloganıyla özellikle birçok Batı Trakya'da bulunan yazarlara öncülük tanımaktadır ve birçok yazarın da yetişmesine öncülük etmektedir diyorum. Ayrıca hemen yine yakın coğrafyamız olan Bulgaristan'da Filibe'de yayınlanan Nöbettepe dergisinden bahsetmek istiyorum. Nöbettepe dergisi 16. sayısıyla okurunu selamlamış ve yayın hayatına devam eden bir dergi. Nöbettepe 3 aylık edebiyat, kültür ve sanat dergisi olarak karşımıza çıkmaktadır. Nöbettepe dergisi hem Türkçe hem de Bulgarca olarak özgün ürünlerden oluşmaktadır. Yine aynı şekilde derginin içerisinde bilimsel makaleden tutun da denemelere, öykülere, şiirlere yer vermektedir. Tabii ki yine Bulgaristan merkeze alınarak edebi ürünler yayınlandığını görüyoruz. Nöbettepe ismi biliyorsunuz ki Bulgaristan'da Yeditepe'den ismini alıyor. Çok güzel de bir isim olarak karşımızda duran bir dergi olarak okurunu selamlamaya ve ilgi bekliyor. Hemen akabinde Köprü dergisini bahsetmek istiyorum. Köprü dergisi Üsküp'te, Kuzey Makedonya Üsküp'te yayınlanan 3 aylık kültür sanat dergisi olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu dergi de 78. sayısı şu anda benim elimde bulunuyor. Köprü dergisi Makedonya'daki birçok genç yazarın hem yetişmesine hem de edebi ürünlerini yayınlaması noktasında başvurdukları önemli edebi mecralardan birisi olarak duruyor. Tabii ki bütün bu süreli yayınlar etrafında şekillenen Balkan Türk Edebiyatı'nı görebilmemiz ve yakinen takip edebilmemiz için okurların başvurabilecekleri, araştırmacıların başvurabilecekleri, meraklıların kısaca başvurabilecekleri önemli eserler ve kaynaklar olarak karşımıza çıkmaktadır. Hemen yakın coğrafyadan tekrardan bahsetmek istiyorum. Yakın coğrafya dediğimiz zaman aklımıza gelen Kosova, Prizren'de bugün yayınlanmakta devam eden Balkanlarda ana dili zevkini beraber yaşatalım sloganıyla yayınlanan burada Türkçem dergisi var. Türkçem dergisi çok Uzun yıllardır, 24 yıldır yayın hayatını devam ettiren, 264 sayı yayınlamış, yani kısacası çok geniş bir arşive sahip olan bir dergi olarak karşımıza çıkmaktadır ve yayın hayatını devam eden bir dergi. Aynı şekilde diğer dergilerde olduğu gibi burada da Türkçe odak merkezi alınmış ve birçok Balkanlı yazarların da Türkiye'den zaman zaman akademisyen ve yazarların, şairlerin de eserlerine yer verildiği önemli yayın organlarından birisi olarak karşımıza durmaktadır. Bunun en akabinde şunu söylemek gerekiyor belki, yakın zamanda ilk sayısıyla okurunu selamlayan Baglar Dergisi'nden bahsetmek gerekiyor. Baglar Dergisi ilk sayısıyla karşımıza çıkıyor. Yani ikinci sayısı da büyük bir ihtimal yakın zamanda yayınlanacak olan bir dergi. Baglar Dergisi'nin diğer dergilere nazaren önemli bir hususu var. O da nedir? Balkanlardaki bütün coğrafyayı kapsayan bir dergi. Yani oradaki bütün yazarların edebi ürünlerine öncülük veren, genç yazarların yetişmesini, genç yazarların yazmış oldukları şiirlere, hikayelere, öykülere, denemelere yer veren bir dergi olarak karşımıza çıkıyor. Bu dergiler ayrıca bizim edebiyat severler için takip edebileceğimiz, Balkanlardaki güncel edebiyatı seyrini görebileceğimiz önemli kaynaklar olarak karşımızda duruyor. Başka bir videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.